Merhaba, tarot uzmanı Arcana Tarot'a hoş geldiniz sevgili dostlar. Evet, şimdi tam Temmuz'un sonu, Ağustos'un başladığı hafta içerisindeyiz. yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos haftasında sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar neler yaşayacaklar? Hayatlarının etrafındaki enerjilerle birlikte kişilerle iletişimleri nasıl olacak? Ve hayatlarında hangi etkileşimler meydana gelecek? Lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz rica ediyorum. Güzel notlar da alabilirsiniz tabii ki. Benim rehberliğimde hayatınızın kolaylaşması için. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Halen beni takip etmeyenleriniz varsa içinizde aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videomdan haberi olsun. Birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Benim size yaptığım rehberliği siz de izleyicilere beğeni ve yorumlarla da yapmaya devam edebilirsiniz tabii ki. Destekleriniz için teşekkürler. Al ver dengesini de koruduğunuz için. Bakalım bu yeni hafta sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlara neler getirecek? Ağustos ayı genel açılımı videosu kanalımda mevcut. Çok güzel bir Ağustos ayı bekliyor herkesi. Lütfen o videoyu dikkatlice sonuna kadar izlemeyi unutma. Kanalımı, videolarımı sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşmayı, WhatsApp gruplarınızla paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Ayrıca kanalımdaki videoları izlerken güneş yükselen ve ay burcunuza göre izleyip güzel notlar alırsanız benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşır. Bakalım bu yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos haftası sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlara neler getirecek? Evet, tabii ki Venüs'ün etkileri, Güneş'in etkileri, gücün etkileri hayatınızda olacak. Uyku rehaveti bitti artık zaten söylüyorum size. Güçleneceğiniz, güzelleşeceğiniz, haftanın başından itibaren kendinizle ilgileneceğiniz, özellikle kişisel anlamda ve fiziksel anlamda güçlü duruş sergileyip kendinizle ilgilenirken fiziki anlamda dış görünüşe önem vereceğinizi, alışveriş heyecanınızın artacağını, belki de saçınıza boya zamanı geldi, onu yaptıracaksınız, yeni kıyafetler alacaksınız, Belki de yeni ufak estetik dokunuşlar yaptıracaksınız. Yenilenme zamanı gelmiş olabilir. Kendimi daha güzel nasıl yapabilirim diye düşüneceksiniz. Aktif bir şekilde daha ilgi çekici, ilgi odağı olacağınız, auranızın kuvvetleneceği ve etraftan da ilgiyi üzerinizde göreceğiniz bir haftaya başlıyorsunuz. Sevdiğiniz, değer verdiğiniz kişilere de destek vermeye devam edeceksiniz. Bu arada o şekilde görünüyor. Küçük aksesuarlar satın alabilirsiniz kendinizi böyle mutlu etmek adına aslında, ya da kendi burcunuzu temsil eden bir şeyleri satın almayı da yapabileceğiniz görünüyor. Daha emin adımlarla ve dik duruşunuzla haftaya ilgi çekerek başlıyorsunuz. Etraf sizinle ilgileniyor olacak. Ne yapıyor? Üzerine ne almış? Ya da hangi takıyı satın almış? Ya da bir şekilde bu güzellik nereden geliyor? Hangi güzellik firmasına gidiyor? Ya da bir şekilde hangi bakımı uyguluyor kendisine diye etrafın ilgisini çekeceksiniz. Meraklı gözler üzerinizde olacak. Birileri sizi stalkluyor, haberiniz olsun internet üzerinden de ayrıca. Hayatınızla ilgili olarak mücadeleye dediğim gibi uyku dönemi bitti artık ya, bir mücadele zamanı geliyor bir şekilde. Yönetici gezegeniniz hadi kalk diyor, hareket et bakalım sen. Mücadelene kaldığın yerden devam et. Birileri sizin yapmak istediklerinize karşı koyabilir, fikir çatışmaları yaşayabilirsiniz ya da bir şekilde yapmak istediklerinizle ilgili uygun zaman olmadığını düşünenlerle itirazlaşma bir şekilde yaşayacağınız görünüyor. Evet. Estetik konuları hayatınıza gelecek. Daha estetiğe önem vermek, estetik duruş, estetik görünüş, bunlara önem vereceksiniz. Bununla birlikte resmi işlemlerle ilgili bir konu gündeminize oturabilir. Belediye, noter, mahkemeler, avukatlık konular, diplomati, diplomasik, noter, ee, bir şekilde konsolosluk konuları, pasaport, evrak yenileme, bunlar hayatınıza gelebilir görünüyor. Daha böyle aslında varlığınızı ortaya koyduğunuz, hayatınızı dengelediğiniz bir hafta olurken Zeus'un adaleti üzerinize yansıyacak aslında. Mücadele verdiğiniz konularla ilgili hakkınızı alacaksınız. Beklediğiniz ilahi adalet zamanı bu hafta sizin için geliyor. Birlikten kuvvet doğar. Aile içerisinde birlik olmak, hemfikir olmak, güç kazanmak, birlikte hareket etmek. Bir kısmınız için işle alakalı konularda bir grup ve etkinliğin içerisine dahil olmak ya da bir işe seçilmek, ekip içerisine katılmak, ekip içerisinde hareket etme durumları da mucizenizin yaratılacağını size söylüyor bu anlamda. Mahkeme konuları olanlar varsa avukatıyla bir ekip gibi çalışarak bu işin üstesinden geleceği görünüyor. Uzaklardan beklenen resmi konularla ilgili haberler gündeminize otururken yasal olarak da haklarınızı alacağınızı görüyorum. Uzaklarla güzel iletişimler, haberler, yurt dışında tanıdığınız akrabanız, eşiniz, dostunuz, arkadaşınız olabilir bir iletişim yurt dışına. E, iş amaçlı, e, ailenizden birileri ya da sizinle alakalı bir durum olabilir. Bu, bu iletişim içerisinde kalabilirsiniz. İthalat, ihracat konuları ya da o sektörlerde çalışanlar da bu hafta hareketlenme yaşayacaklar. Sevdiğine, ailende değer verdiğine ya da daha verimkar olacağın bir hafta. Manevi olarak kuvvetleneceksin. Merkür retro yaparken, bununla ilgili kanalımda video mevcut. Mutlaka onu da izlemediysen izle. Merkür retro yaparken sana diyecek ki, yeri ve göğü yaratan Tanrı'nın izniyle ben varlığımı ortaya koyuyorum, kendime inanıyorum ve başaracağım diyeceksin. Maddi, manevi, zihnen, bedenen dinç hale geleceksin. Ruhsal olarak daha çok dua etmeye yönelirken motivasyon ve e, bir kısmınız için de meditasyonların önem kazanacağını görüyorum burada. Eski kafalı ve eski görüşlü insanlarla biraz zıtlaşma yaşayabilirsiniz. Sizden yaşça büyük bir kişiyle anlaşmama durumu olabilir. Ani öfke parlamaları yaşanabilir. Siz de daha sükunetli davranmak isteyebilirsiniz. Bu arada yönetici gezegeniniz Mars size aktif olmanızı söylerken karşı taraf yaptığınız yeniliklere ya da yapmak istediklerinize karşı olumlu yaklaşımlarda bulunmayabilir. Bu da sizi biraz öfkelendirebilir olarak görünüyor. Maddi anlamda daha tutarlı tavırlar sergileyeceksiniz. Paranızı korumaya alacaksınız. Para nereden kazanılır ya da elime gelen parayı nasıl saklayabilirim diyeceksiniz. Eğitim konusu bir kısmınızın hayatında olacak. Ya torunun ya çocuğun ya kendin. dört yıllık akademik bir plan görünüyor burada hayatlarda ve sen e, bununla ilgili dua ve dilek de bulunuyor olabilirsin. Şimdi hayat seni bir yere yerleştiriyor. İşe yerleşebilirsin. Kariyer başlangıcı yapabilirsin. Bir üniversite ya da akademik bir e, programa başlayabilirsin. Bununla ilgili dört yıllık bir plan, proje ve sonrasında da tam da aslında istediğin seviyeye gelebilirsin. Maddi anlamda daha eli sıkı olurken kişilerle iletişiminizde de daha tutarlı tavırlar sergilerken kesinlikle dedikoduya, etraftaki herhangi bir manipülasyona bulaşmama eylemi içerisinde olacaksın. on gün kafan biraz karışık olabilir. Kafanı karıştıran kişiler de olabilir. Seçeneklerin artabilir. Bu yüzden kafan karışabilir. Herhangi bir şekilde ani tutum sergileyip de ani bir karar almak lütfen. Çünkü bu kafa karışıklığında aldığın bir karar sonra istemediğin bir karar da olabilir. Bak bakalım hayat sana hangi seçenekleri sunuyor olacak.
Güzel şifalanma enerjileri, iyileşmek adına seni rahatlatacak ruhsal anlamda güzel bir döngü var hayatında. Hayatında sana destek olan bir kişiyle birlikte Eylül, Ekim aylarına doğru çok daha büyük rahatlama yaşayacağın bir haftaya başlıyorsun. Rutinli, düzenli çalışmak, hayatına çeki düzen verme konuları hayatına gelirken bir kısmınız için sıkıntıda olduğunuz konu kendini gösterebilir ve sonra çözülebilir bakın. Yani neyse ortaya çıkabilir ve sonra da çözüme ulaşabilir görünüyor. Çünkü hayatında aslında yüzeysel kalmış, arka planda kalmış, şifalanmaya ihtiyaç duyduğun bir konu varsa kendini gösterecek ve sonra düzelecek. Akıl karışıklığın düzelecek. Hayatın rutine kavuşacak. Destek olan bir kişiyle birlikte sadakatin anlamı daha büyük anlam kazanacak aslında senin için. Hayallerine bir adım daha yaklaşabilirsin. Bu haftayla birlikte on beş günlük süreç içerisinde hayallerine bir adım daha yaklaşırken daha fazla hayal kurma eylemi içerisinde olacaksın. Riskleri üstleniyorsun ve diyorsun ki evet, hayallerime bir adım daha kavuşabilirim. Niye hayal kurmaktan vazgeçeyim ki ben diyeceksin ve yeni hayaller de aslında geliştireceksin. Güzel bir kısmet ve nasiple karşılaşabilirsin. Bu biriniz, birkaçınız için gönül ilişkileri olurken bir kısmınız için iş ve kariyer anlamında güzel bir kısmet nasip olabilir. Sanki küçük de olsa bir adım atma, bir şeyi başlatma, duygusal anlamda kendini memnun etmek için öne çıkma planları içerisinde olacaksın. Elindekinin kıymetini anlayacaksın, değerini bileceksin, kaybetmemek için mücadele vereceksin. Duygusal anlamda sahip olduğun değerlerle birlikte hem kendini hem de maddi anlamda elindeki paraya sahip olup bozdurmama düşünceleri içerisinde olacaksın bu hafta. Geçtiğimiz yeni ayda hayatınla ilgili yüzleşmekten kaçtığın problemler olabilir. Bu hafta yine onlar kendini gösterebilir. Parama sahip çıkayım, kimseye borç vermeyeyim diye düşüneceksin. Ama yine de kıyamayıp birilerine borç vermiş olabilirsin. Yine aynı gündem altı Ağustos haftasına doğru, yani Ağustos'un ikinci haftasına doğru kendini gösterecek. Bu haftadan itibaren yüzleş, kaçma. Çünkü zaten bunlar dağ olup karşına çıkabilir sonrasında. Keyfine düşkün olacaksın. Şimdi ekstra para harcamaları gündeminize oturabilir. Lütfen biraz daha istikrarlı olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü keyfine düşkün harcamalar yapabileceğini, altın takılar üzerinde yoğunlaşma isteklerini görüyorum burada. Ya da altına yatırım yapma istekleri olabilir. Bir kısmınız için yeme, içme, gezme, tozma, eğlenme, kendinle ilgilenme ve kendini ödüllendirme düşünceleri içerisinde olacaksın. Duygusal anlamda inatlaşmamanı tavsiye ediyorum. Çünkü bu ara geçişte kalıyorsun. Tam Temmuz'un son haftası, Ağustos'un ilk haftası. Biraz böyle Akışta kal, bir şeyleri tamamlanmayabilir, yarım kalabilir, bir işin yarım kalabilir, duygusal anlamda bir şey yerine oturmayabilir. Benim sana naçizane tavsiyem inatlaşma. Olmuyorsa kal akışta. Bak hayat sana neler getiriyor. Zaten aklın karışacak. O yüzden bu arada da hani sonuca bağlıyım diye de direnme. Çünkü hayat sana gösterecek nasıl olduğunu bunun. Çalış, çabala, elinden geleni yap. Akışta kal. Duygusal anlamda birilerinin seni tamamlamasına da ihtiyacın yok. Sen lidersin, güçlüsün. Yani her şeyi de tas tamam kendi hayatında yapabiliyorsun. Bu süreç zorlamamanız gereken duygusal konuları da gösteriyor hayatınızda. Anılar, çocuklar, konular hayatınıza gelirken geçmiş arkadaşlarınızla bir araya gelebilir. Akrabalarınızla iletişim içerisinde olabilirsiniz. Çocukluk arkadaşınızla karşılaşabilirsiniz. altı günlük süreç içerisinde anıların tazeleneceği ya da anılarla ilgili hoş sohbetlerin yapılabileceği görünüyor. Senin anıların ve geçmişin etkisinden kurtulamadığını görüyorum. Sanki geçmiş sana ayak bağı oluyor gibi. Bununla ilgili özellikle hafta sonuna doğru enerjiler yüklerken üzerine geçmişin etkisinden kurtulma tavsiyesinde bulunuyorum sana. Kanalımda bulunan katıl butonundaki özellikle meditasyonları hayatına e, uygulamanı tavsiye ediyorum. Minik on beş T L ücret karşılığında içerideki videoları bir uygula bak, gör hayatında neler değişecek senin tabii ki. Okul konuları, okula yerleşme, güvenli, huzurlu, neşeli ortam içerisinde yer alma. Geçmişteki okul günlerinizi yad etme ya da okul arkadaşlarınızla karşılaşma durumları olabileceği ya da belki de ilkokul aşkınızla da karşılaşabilir. Yarım kalmış bir okul hayatı ya da aşk hayatı ile ilgili bir konuda gündeminize oturabilir. Hafta sonunda görünüyor. Evet, her zaman ne diyorum? Artık ezberliyoruz değil mi? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun her zaman. Enerji vampirleri sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle muhteşem bir hafta geçirmenizi diliyorum. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.